Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber kanalı açtığımdan beri incelediğim en pahalı ve en premium saat olacak olan e, ticwatch Pro'nun tanıtımını yapacağız. Hızlı bir şekilde detaylara girmek istiyorum. Modelimiz hem AliExpress hem Türkiye satışı olarak karşımıza çıkıyor. Ben bu saati e, AliExpress üzerinden satın aldım. Ancak e, artık AliExpress üzerinden satın almanızı önermiyorum. E, çünkü yaklaşık fiyatlara zaten Türkiye üzerindeki satış sitelerinden bulabiliyorsunuz. Hepsi burada ve Amazon üzerinde uygun fiyatlara ben bu saati buldum arkadaşlar. Bu satış linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Ekstra olarak videonun açıklamalar kısmına e, bakmanızı tavsiye ediyorum. E, modelimizin teknik detaylarına girecek olursak modelimiz Google Play uyumlu, Google uyumlu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, deri bir kayışla geliyor karşımıza ve saat olarak klasik saatleri anımsatan bir görüntüye sahip. Bu modelimizin iki tane e, farklı RAM seçeneği bulunuyor. Yaklaşık bir gigabayt ve beş yüz on iki megabayt olarak iki farklı RAM seçeneği bulunuyor. Benim elimdeki beş yüz on iki megabayt olan RAM modeli. E, bu modelimizin diğer modelden farkı biraz daha kasıntılı bir şekilde çalışıyor olması arkadaşlar. Aynı zamanda bu modelimizde G P S özelliği bulunuyor ve iki farklı mod seçeneğiyle birlikte geliyor ve bu modları kullanırken de batarya süreleri arasında bayağı bir fark oluyor arkadaşlar. Bunlara birazdan değineceğiz. I P altmış sekiz sertifikası, G P S özelliği gibi özelliklerimiz bulunuyor. Bluetooth versiyonu olarak da dört nokta iki Bluetooth versiyonu kullanılmış. Ee, bu görselde görmüş olduğunuz modlar arasında gördüğünüz gibi iki gün ila otuz gün arasında batarya süresi değişiyor arkadaşlar. Bu modlara birazdan geçiş yapacağız. Saatimiz bu şekilde kolda bir görüntüye sahip. Ee, gerçekten gösterişli ve, e, güzel durduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu gri modelini tercih ettim ben ve bu şekilde bir deri kayışla birlikte saatimiz geliyor. Ve görüntüde görmüş olduğunuz gibi, e, uyanma hareketine vermiş olduğu tepki gayet güzel ve, e, bu saatimizde Always Display özelliği, yani sürekli açık ekran özelliği de bulunuyor. E, bu şekilde seçmiş olduğunuz temaya göre, e, bu Always Display'in görünüşü değişiyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi uyanma hareketine vermiş olduğu tepki bu şekilde bir tepkisi var. Kolda şık ve gösterişli durduğunu söyleyebiliriz saatimizin. Bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kabartmalı ve özelliklerinin bulunduğu, e, bir, e, çift katmanlı kutu arkadaşlar. Burada Google uyumlu olduğu, G P S özelliğinin bulunduğu, e, müzik kontrol ve I P altmış sekiz sertifikasıyla ilgili bazı bilgiler yer almış. Birazdan bunları detaylı inceleyeceğiz. Bu şekilde bir kutu ve içinden, e, bir adet, e, kullanım kılavuzu çıkıyor. Ancak bu kullanım kılavuzu Çince ve İngilizce olarak karşımıza çıkıyor. Bayağı kalın bir kullanım kılavuzuna yer verilmiş. ticwatch Pro modelimizde beş yüz on iki megabaytlık, e, RAM'e sahip olan modelimiz ve bu şekilde mıknatıslı oturtmalı bir şarj aletimiz var. Bu gayet güçlü bir mıknatısla tutuyor saat arkadaşlar. Yaklaştırdığımız zaman şak diye bu şekilde oturuyor ve kesinlikle hiçbir şekilde bu şarj aletinin çıkma ihtimali yok arkadaşlar. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir şarj aletine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Modelimizin şöyle göstereyim.
Yaklaştırdığım zaman şak diye oturuyor. Bu şekilde güzel kullanışlı bir şarj aletimiz var. E, saatimizi de yakından inceleyelim. Bu şekilde sayıların yer aldığı gri bir çerçeveyle beraber e, karşımıza çıkıyor. Metal bir kasaya sahip metal tuşlarımız var ve arka kısmımızda bu şekilde metal bir alaşımla geliyor. E, bu kordonlarımızı çok rahat bir şekilde yirmi iki milimetrelik kordonlarla değiştirebiliyoruz. Bu kordon tarzlarını değiştirebiliriz istersek kendi istediğimiz kordon tipleriyle beraber. Bu da güzel deri bir kayışla geliyor ve bu saatin en beğendiğim özellikleri bu şekilde gelen bildirimleri fotoğraflı bir şekilde gösteriyor. Bunu WhatsApp'ta da yapabiliyor arkadaşlar. Eğer bir fotoğraf geldiyse saatten fotoğraflı olarak e, gelen bildirimleri alabiliyoruz. E, bu sol tarafa çektiğimiz zaman e, Google Asistan'a ulaşıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Google Asistan'ı telefonda nasıl kullanıyorsak burada da aynı şekilde kullanabiliyoruz ve bu üst kısma bastığımız zaman da e, sesli olarak Google Asistan'a emir verebiliyoruz. E, bu şekilde orada bir mikrofonumuz var. İki tane tuşumuz var sağ tarafta. Bu şekilde e, güzel kullanışlı bir saatimiz. Gerçekten ticwatch Pro modeli premium bir model arkadaşlar. E, AMOLED bir ekranımız var bu arada. Gerçekten siyahlar simsiyah şekilde gözüküyor ve çok kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu fiyat aralığında e, beklediğimiz özellikler bunlar. AMOLED bir ekran, e, yaklaşık dört yüz on beş miliamper bir bataryaya sahip saatimiz. Bu dört yüz on beş miliamper batarya e, normal kullanımda bize bir buçuk ila iki gün civarında yetiyor ama iki günü biraz zor gördüğünü söyleyebilirim. E, saatimizin bu şekilde ana ekranında temalar ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda Google Play'den e, indireceğimiz uygulamalarla beraber e, bu tema seçeneklerini arttırabiliyoruz. Yani uygulamalar üzerinden farklı uygulamalar indirerek binlerce farklı temaya ulaşabiliyoruz. Bunları Google Play üzerinden inceleyebilirsiniz eğer bu saat alırsanız. Ee, böyle beklediğiniz zaman Always Display özelliğine geçiş yapıyor. beş saniyelik bir ekran süremiz var. Bu ekran süresini e, bu saatimizi özelleştiremiyoruz, uzatamıyoruz. Bu kötü bir özellik saatimiz için. Bu menü kısmını size göstermek istiyorum. Biraz beş yüz on iki megabayt RAM olduğu için e, bazı yerlerde gerçekten kasıyor arkadaşlar saatimiz. E, bu kasma takıntısı olanlarla ilgili e, iyi bir saat olmayacak bu beş yüz on iki megabaytlık modeli. Ancak ben e, videonun açıklamalar kısmına bir gigabayt RAM'e sahip olan modelini koyacağım. O modeli incelemesem de iki kat RAM'e sahip olduğu için bu kadar kasma olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmını bir irdeleyelim sizinle beraber. Buradan parlaklık ayarı, yazı tipi boyutunu değiştirebiliyoruz. Ekran her zaman açık modunu ayarlayabiliyoruz ve dokunma kilidi koyabiliyoruz ekran kısmımıza. Ee, burada ses kısmımız var. Buradan medyanın ses, yani, e, müzikleri, e, dinleyeceğimiz ses düzeyini ayarlayabiliyoruz. Alarm kurduysak alarm ses, e, düzeyini ayarlayabiliyoruz. Çağrılarda titretme özelliğini açabiliyoruz. Burada uygulamalar ve bildirimler kısmı var. Buradan istediğimiz uygulamalardan, e, bildirimler alabiliyoruz.
Şu kısımda rahatsız etme modu var. Onu açabiliyoruz. Titreşim kalıbını değiştirebiliyoruz. Uzun, kısa ve normal titreşimler alabiliyoruz. Çift titreşim olarak da böyle bir özelliğimiz var. Bol bol e, özelleştirme mevcut bu kısımlarda. Şu uygulama bildirimleri kısmında göstermek istiyorum. İstediğiniz uygulamaları buradan devre dışı bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya istediğiniz uygulamalardan istediğiniz şekilde bildirimler alabiliyorsunuz. Gerçekten bildirim alma konusunda çok güzel olduğunu söyleyebilirim bu saatin. Ee, irdelemeye devam edelim menü kısmını. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi e, bildirim ön, izleme, ön izlemelerini de değiştirebiliyorsunuz. Yüksek, normal ve kısa şeklinde. Ee, burada hareketler kısmı var. Bu hareketler kısmında uyandırmak için yana yatır dediği kolumuzu çevirme hareketi oluyor. Bunu aktif hale getirmemiz lazım. Uyandırmak için dokunun ve bilek hareketleri kısımları var ve burada eğiticiye yer verilmiş. Bunları e, bu eğitici sayesinde de daha kolay bir şekilde anlayabiliyoruz. E, saatimizde N F C, kablosuz ağ yani Wi-Fi ve Bluetooth özellikleri bulunuyor. N F C'yi denemedim bu arada arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, nasıl çalıştığı hakkında bir bilgim yok. E, genel olarak medya kontrollerini otomatik başlatma kısmı var. Bu kısım gerçekten güzel arkadaşlar. Telefondan diyelim herhangi bir müzik açtınız. Bu açmış olduğunuz müzik direkt otomatik olarak saatinizde çıkıyor arkadaşlar ve kontrol etmenize yarıyor. Bu müziğin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Duraklatıp ileriye ya da geriye sarabiliyorsunuz. E, müziği açtığınız zaman direkt saatinizde otomatikman görüyorsunuz ve bu ana ekrandan gitmiyor arkadaşlar. Uzun bir iş yaptınız, dinleme yaptınız, kolunuzu gene çevirdiğiniz zaman ana ekranda duruyor o. Gerçekten çok kullanışlı bir özellik olmuş. Premium saatin e, farkları diyebiliriz. Şimdi şu bildirimleri göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu şekilde bildirimlere, WhatsApp'tan gelen bildirimlere e, buradan kısa emojiler atabiliyorsunuz veya cevapla kısmına bastığınız zaman sesli yazı olarak ve emoji olarak e, cevaplar verebiliyorsunuz. İsterseniz buradan e, bu şekilde manuel olarak yazarak e, bildirimlere cevap verebilirsiniz. Gerçekten ekran büyük olduğu için bunları yazmanız da kolay oluyor. Ya da bu kısımdan emoji, e, desteklenen emojiler noktasında buradan istediğiniz emojiyi seçip direkt gönderebiliyorsunuz saat üzerinden, elinize telefonunuzu almadan, ya da en güzeli buradan sesli olarak e, bir bildirim bırakabiliyorsunuz.
Tamam kardeşim.
Bu şekilde sesinizi algılıyor ve e, kaydettikten sonra gönder kısmına bastıktan sonra bu şekilde cevabınızı hızlı bir şekilde göndermiş oluyorsunuz. Bu özellik de gerçekten premium saatlerde bulunan güzel bir özellik olmuş ve bildirimleri sola çekerek bu şekilde temizleyebiliyorsunuz ya da tümünü temizle kısmına bastıktan sonra bu şekilde tamamını da silebiliyorsunuz. Şimdi de telefon görüşme performansı hakkında konuşalım.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem.
Bildirimi için sıfırı tuşlayın.
Saatin hoparlörüyle telefonun hoparlörünü test ediyorum.
Bol kepçe hesapla Türk liranıza bol kazanç sağlamanın yeri zamanı yok. İçin şubelerimizle görüşebilirsiniz. Finansman ve kredi kartı borç ötelemeleri için biri. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için biri, kart işlemleri için ikiyi, bankacılık işlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dördü, T F X Target ve yatırım işlemleri için beşi, kampanya ve ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız. For English, press nine. للغة العربية. Değerli müşterimiz, güvenliğiniz için sizi şifre doğrulama adımına yönlendiriyorum.
Kayıttan da dinlediğiniz gibi bir telefon hoparlörü kadar yüksek olmasa da gerçekten karşı tarafı anlayacak kadar bir hoparlör yüksekliğine sahip arkadaşlar. Saatimiz gerçekten telefon görüşmeleri noktasında beni çok çok memnun ettiğini söyleyebilirim. E, karşı tarafı çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Çok yüksek bir hoparlör seviyesi olmamasına rağmen karşı tarafı net bir şekilde duyuyorsunuz ve karşı tarafa sesiniz çok net bir şekilde ulaşıyor. E, kolunuzu ağzınıza çok yaklaştırmasanız bile sanki bir telefon hoparlörüyle konuşuyormuş gibi karşıdakiyle e, karşı tarafa sesiniz net bir şekilde ulaşıyor arkadaşlar. Gerçekten premium bir akıllı saatin farkları burada ortaya çıkıyor gerçekten. E, bu konuda da e, benden tam not aldığını söyleyebilirim. Evet, saatin menülerini irdelemeye devam edelim. Burada kişiselleştirme bölümümüz var. Burada e, ekranımıza pin, desen ve şifre olarak ekran kilidi koyabiliyoruz arkadaşlar. Burada giriş yöntemleri var. Buradaki giriş yöntemleri kısmı e, klavye ile alakalı. Buradan klavye ekleyip ya da kendi saatin klavyesini kullanabiliyoruz. Sanal klavyesini. Burada hesaplar bölümü var. Buraya istediğimiz hesabımızı e, tanımlatabiliyoruz. Onun dışında burada OK Google e, tanımlaması ve burada birkaç özelleştirme daha bulunuyor arkadaşlar. Bu OK Google kısmının nasıl çalıştığını çok e, detaylı incelemedim açıkçası. E, Google Asistan'ı çok kullandığımı söyleyemeyeceğim bu saatte. Zaten normalde de çok fazla Google Asistan'ı kullanan birisi değilim arkadaşlar. E, bunların nasıl çalıştığı hakkında çok detaylı bilgi veremeyeceğim. Ama bu tarz özelliklerin bulunduğunu söyleyebilirim. Ee, onun dışında burada Essential modumuz var. Bu Essential modu aktif hale getirdiğimiz zaman arkadaşlar saatimiz normal bir saate dönüşüyor. Sadece adım, nabız ve saati gösterme özelliğine bürünüyor arkadaşlar. Ee, normal modda kullanıyorken, yani smart modda kullanıyorken e, şarj yüzde bire düştüğü andan itibaren kendini saat otomatikman e, e, Essential modu alıyor ve saatin şarjının tamamen bitmesini bu şekilde engellemiş oluyor açıkçası. E, bu da güzel bir özellik olmuş. E, saatimizin Genel olarak e, çoğu özelliğini beğendiğimi söyleyebilirim. Sadece donma kasma olayı biraz can sıkabiliyor açıkçası. E, ve bu şekilde gördüğünüz gibi mesajlarda e, fotoğrafları görebilmemiz, gelen e, fotoğrafların içeriğini görebilmemiz gerçekten müthiş bir özellik arkadaşlar. Çoğu akıllı saatte, e, premium saatlerde en azından bin lira civarında verdiğimiz saatlerde bile göremiyoruz. Bu saatlerde görebiliyoruz. Yani Google uyumlu saatlerde görebildiğimiz bir özellik bu açıkçası. E, bu modelde özellikle sadece pişmanlık noktasında beş yüz on iki megabayt olan versiyonu değil de bir gigabaytlık versiyonunu alsaydım en azından daha hızlı bir şekilde çalışırdı saatim diyebiliyorum. E, gördüğünüz gibi bu şekilde uygulamalara bastığımız zaman ufak gecikmeler yaşayabiliyoruz. Kasma, donmalar yaşayabiliyoruz. Bunları istemiyorsanız bir gigabaytlık versiyonunu almanızı öneririm. Zaten beş yüz on iki megabaytlık versiyonu şu an Türkiye'de satışı yok arkadaşlar. Ee, onun dışında buradaki e, çeviri kısmını size göstermek istiyorum. Saatimizde çevirme özelliği de bulunuyor. Sesli olarak e, burada bastığımız zaman e, söylediğimiz cümleyi otomatikman saniyeler içerisinde İngilizce olarak çeviri olarak karşınıza sunuyor arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Bu, bunu, bu talimatı verdik çeviri olarak ve saniyeler içerisinde çeviriyi yaptı saatimiz. El feneri özelliğimiz bulunuyor ve yakın zamanda e, hayatımıza girmiş olan, takıntı haline gelmiş olan el yıkama özelliği de <laughs> saatimizde eklenmiş. Bu özelliği e, Apple Watch'larda da görüyorduk arkadaşlar. Burada Essential modumuz görünüyor. Bu Facer e, uygulaması e, benim sonradan Google Play üzerinden yüklediğim uygulamalardan bir tanesi. E, buradan e, onlarca tema var arkadaşlar. Ücretli ve ücretsiz temalar var. E, bunların e, istediğiniz tema tarzlarından seçip saate yükleyebiliyorsunuz. Çok farklı uygulamalar da var ekstra olarak. Ancak ben e, çok hızlı çalışmadığı için bu e, uygulamayı tercih ettim. Aynı zamanda saatimiz Google Fit ile de uyumlu arkadaşlar. E, bir Google Fit hesabınız e, olduğu zaman bu saatimize bağlıyoruz ve e, bunları Google Fit üzerinden de saatimiz bize gösteriyor ve kaydediyor. Burada Fit Nabız özelliği de var. Birazdan bu Fit Nabız özelliğini test edeceğim sizlerle beraber. E, saatimizde nabız ölçümü özelliğimiz bulunuyor arkadaşlar sadece. E, şimdi onun testini yapalım. E, nabız ölçme testinde pulse oksimetremizle yapmış olduğumuz testte gerçekten saatimiz başarılı sonuçlar verdi. E, ölçmüş olduğum nabız değerleri birbiriyle uyumlu arkadaşlar. Bu da saatimizin nabız ölçme konusunda gerçekten başarılı olduğunu bize gösteriyor.
Onun dışında e, menüyü irdelemeye devam edersek ajanda e, özelliğimiz bulunuyor. E, burada hatırlatıcılar kısmı var. Buradan saatimize hatırlatıcı ekleyebiliyoruz. E, bunları sesli ve titreşimli olarak geri dönüşler alabiliyoruz bu hatırlatıcı kısmında. E, bu kısmı size göstermek istiyorum. Burada hava durumu kısmımız var. E, saatimizi e, eşleştirdiğimiz zaman bu hava durumu kısmını da e, burada gösteriyor. Konum istiyor sizden hava durumunu açmanız için. Burada kişiler kısmı var. Saatinizi dört gigabaytlık bir depolama alanı olduğu için bütün rehber eşitlemesini buradan yapabiliyor arkadaşlar saatimiz. Kronometremiz var. Burada Play Store'u görüyorsunuz. Özellikle böyle internete bağlanan, bağlanması gereken uygulamalarda biraz daha geç cevaplar veriyor saatimiz. Bu şekilde yaklaşık bir dokuz saniye civarında bekledikten sonra uygulamayı açıyor arkadaşlar Google Play Store'u. Ve bu Google, Google Play Store içinde normal telefonlarda kullandığımız gibi e, uygulamalar bulunuyor. Tabii ki saate uygun uygulamalar var. E, bu saate uygun olan uygulamalardan birkaçı burada e, ticwatch Pro ile desteklenen uygulamalarda e, bahsediyorum yani. Telegram, Spotify, e, Ziraat gibi burada görmüş olduğunuz farklı uygulamaları saatimiz destekliyor arkadaşlar. Bu uygulamaları indirdiğiniz zaman saat üzerinde e, bu uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten müthiş bir özellik. E, saatimizde onlarca, yüzlerce uygulama var. Yine Google Play'de olduğu gibi bunları alırsanız incelersiniz. E, burada yine telefon kısmı var. Telefonu bul özelliğimiz bulunuyor. Burada e, TicWatch'ın e, kendisine ait e, yapmış olduğum sporları kaydettiği bölüm burada bulunuyor. Egzersiz bölümümüz var. Egzersiz bölümünde de farklı spor modlarına yer veriyor. E, saatimiz burada günlük olarak nasıl hissettiğinizi e, girebiliyorsunuz. Stres seviyenizi girebiliyorsunuz. Burada farklı farklı e, spor modları mevcut ve kayıtlar mevcut. Zamanlayıcı bölümü de var saatimizde. Saatimiz burada görmüş olduğunuz e, spor modlarını destekliyor arkadaşlar. Normalde Türkçe dili olmasına rağmen bu spor modları e, çevirisini yapmamış saatimiz. Bu şekilde burada görsellerden anlayabiliyorsunuz hangi spor modu olduğunu. Bir kısmında zaten Türkçe'de çevirisi olmayan yoga gibi e, spor modları mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi bisiklete binme, koşma gibi farklı spor modları mevcut arkadaşlar. Böyle beklediğiniz zaman Go dedikten sonra bu şekilde nabzınızı ölçmeye başlıyor saatimiz ve yakmış olduğunuz kaloriyi buradan görebilirsiniz. Ee, burada kaç dakika yürüdüğünüzü, kaç dakika sporu yaptığınızı ve nabzınızın kaç olduğunu bu şekilde saatimiz ölçüyor. Böyle bir spor modlarımız da mevcut arkadaşlar ve bu şekilde spor modumuzu kapatabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde spor modlarımız da mevcut. Geçelim uygulama kısmına. Bu saatimiz Google uyumlu bir akıllı saat olduğu için Wear O S by Google uygulamasıyla çalışıyor arkadaşlar. Ee, iPhone kullanıcılarda bazı özelliklerin çalışmadığını videonun başında e, yazı olarak geçmiştik. iPhone kullanıcıları da e, bazı özelliklerinin çalışmadığı, mesela telefonla görüşme özelliğinin çalışmadığı hakkında bilgiler edindim arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım. Uygulamamızın giriş kısmında bu tema kısımlarını size göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz ekstra temaları saatimize ekleyebiliyoruz. Burada yaklaşık kırka yakın tema var. Ekstra olarak uygulama yükleyip tema edinebiliyoruz arkadaşlar. Burada kartlar kısmımız var. Bu kartlar kısmı saatimizi elimizi sağa doğru çektikten sonra gelen kısım. Burada işte hava durumu, işte nabız ölçme gibi özellikleri burada saatimize hızlı tema olarak ekleyebiliyoruz. Burada bildirimler kısmımız var. Bildirimler kısmında saati kolumuza taktığımız zaman gelen çağrıların sesini, telefondaki gelen çağrıların sesini kapatabiliyoruz ya da bildirimlerin seslerini kapatabiliyoruz. Ya da burada görmüş olduğumuz uygulamaların hangisinden bildirim almak istiyorsak bütün e, uygulamalardan bildirim alma özelliğine sahip saatimiz. Burada ajanda ayarları var. Bu ajanda ayarlarında e, görmüş olduğunuz gibi notlarınızı girebileceğiniz kısımlar var. Burada ayarlar bölümümüz mevcut. Bu ayarlar bölümünün en önemlisi gelişmiş ayarlar kısmı. Saatin her zaman ekran açık özelliğini buradan açıp kapatabiliyoruz. Ekranın e, uyanması hareketini buradan açıp kapatabiliyoruz. Burada işte saatimizin ne kadar e, pil yediğini ve depolama alanlarını görebiliyoruz. Sade ve şık bir e, uygulama. Wear e, O S e, uyumlu bu saatimizin uygulaması genel olarak bu şekilde bir uygulamaya sahip. Şimdi de geçelim fiyat ve sonuç kısmına. Arkadaşlar bu saatimizin özellikle bir gigabaytlık versiyonu daha kullanışlı olabilir arkadaşlar. Türkiye üzerindeki e, satış linklerinde bu bir gigabaytlık versiyonunu paylaşacağım videonun açıklamalar kısmında. E, bu saatimizin eksi yönü olarak sadece e, kasma ve donma kısımlarından bahsedebilirim. Onun dışında gerçekten çok kullanışlı, çok şık, güzel bir saat olduğunu söyleyebilirim. E, Amazon ve Hepsiburada üzerinde de e, iki bin ve iki bin üç yüz lira civarında fiyatları bulunuyor arkadaşlar bu akıllı saatimizin. E, gerçekten Google uyumlu akıllı saatler arasında alınıp kullanılabilecek modellerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Zaten bu kadar premium e, saat olarak da çok nadir e, bu tarz saatleri kullandığımı söyleyebilirim. Biliyorsunuz genelde e, replikalar üzerinden ya da uygun fiyatlı akıllı saatler üzerinden ilerliyoruz. E, bu derece e, premium bir akıllı saati ilk defa incelediğimi size söyleyebilirim açık, açıkçası. Videomuz bu kadardı. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.